Vay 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 vay. Kötü gidiyor durumlar.
Evet.
Onun için devamlı size geliyorum ki sizden başlıyorum.
Biz de puan alacağız. Teşekkür ederiz Mehmet Bey.
Evet. Düzelteceğiz. Heyecan vardır falan.
Ama Turanj masaya bir moral alkışı bu sefer olacak. Bir 50 puan hanenize ekleyin. Soru basit. 3 harften oluşan kadın isimleri. 3 harften. Kadın isimleri.
Nil.
Nil. Nil. Emir, kız arkadaşın var mı?
Var.
Adı ne? Selahattin.
Yok. Pardon, kız arkadaşım yok. Ben düşünüyorum. Kız ismi düşünüyorum da şu an. Bir dakika. Söylüyorum. Ece.
Ece. Songül.
Evet. Ama ben Nur demek istiyorum.
Ha, inat ediyorsun.
Evet.
Nur. Burak.
Ela.
Ela. Onur. 3 harfli kadın ismi.
Ala. Aklıma şimdi gelmedi.
Ala. Ah ne ala ne. Mualla o mualla. Ala. Emir. 3 harflilerden.
Ela.
Ela. Songül.
Ben Gül demek istiyorum bu sefer.
Sonunda bir gül dedin yani.
Evet. Evet.
Gül. 3 harfli.
Eda.
Eda. Bir tane mi kaldı? Hepsi tamamlanmış. Bütün puanlar Turanj masaya. Birinci etap sonunda puanlara bakıyoruz. Turanj masa 80, mavi masa 140. Evet, alkışlarla sizi çarşıya alıyoruz.
Haydi çarşıya.
Biz. Aa, biz.
Ben orası kazandı diye onlar alacak zannettim.
Hayatım biz 140 puan öndeyiz.
Ay ne bileyim ben.
Gel.
Sen de mi?
Evet.
Biz yine geldik.
Merhabalar.
Ne alıyoruz, ne alıyoruz?
Ay ne alıyorum?
Mavi etiketlerine bakıyoruz.
Bu maviler var. Aa, fön alıyorum ben.
Fön, kesinlikle fön.
Ha fön.
Evet.
O zaman Bluetooth kulaklık.
Fön.
Maşa alalım bir de, maşa.
Maşa var, alma maşa.
Hayır hayır, kızlara kızlara.
Hayır alma maşa.
Ya düzleştirici var, maşa yok.
Ben maşa alacağım. Ben maşa alacağım.
Sen de maşa.
Ah.
Kızıma evet.
Maşa fön.
Maşa.
Bluetooth kulaklık.
Tamam. Hadi git.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.